Merhaba arkadaşlar, Öğrenmesi Kolay kanalıma hoş geldiniz. Bugüne kadar sözlü mülakat sınavında sorulmuş soruları ve cevapları sizin için derledik. Video sırasında soru ve cevaplar seslendirme ile aynı anda ekranda olacak. Bu sayede dinlerken siz de soruları okuyabileceksiniz. İsterseniz zamanı verimli hale getirmek için iş yaparken, yemek yerken ve yürürken de dinleyebilirsiniz. Şimdiden sınavda başarılar dilerim. Sorularımıza başlayalım. Mülakat soruları ve cevapları. Soru 1. Organizmanın uyarıcıya verdiği cevaba ne denir? Tepki. Soru 2. Atatürk mirasını nerelere bırakmıştır? Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu. Soru 3. Sempozyum nedir? Genellikle akademik bir konunun uzmanları tarafından değişik boyutlarıyla ele alındığı seri konuşmalardır. Belli bir konuda çeşitli konuşmacıların katılımıyla düzenlenen bilimsel toplantılara sempozyum denir. Soru 4. Rize'de turunçgillerin yetişmesinin sebebi nedir? Rize'nin mikroklima bölge olmasından kaynaklanır. Soru 5. Eğitim programının ilkeleri nelerdir? Genellik ve eşitlik, ferdin ve toplumun ihtiyaçları, yöneltme hakkı, eğitim hakkı, fırsat ve imkan eşitliği, bilimsellik, planlılık. Soru 6. Karadeniz Ekonomik İşbirliği'nin amacı nedir? Türkiye'nin öncülüğünde 1992 yılında kurulan ekonomik ve bölgesel bir örgüttür. Merkezi İstanbul'da yer alan örgütün temel amacı Karadeniz'e kıyısı olan ya da transit yollarla Karadeniz'den yararlanan ülkeler arasında ticareti güçlendirmektir. Soru 7. Koşullu uyarıcı edindikten sonra ikinci bir uyarıcıya koşullanmaya ne denir? Üst düzey koşullanma. Soru 8. Türkiye'de en çok ihraç edilen tarım ürünü hangisidir? Fındık arkadaşlar. Soru 9. Pekiştireç türlerinden iki tanesini söyleyiniz. Olumlu pekiştireç, olumsuz pekiştireç. Soru 10. Aktif öğrenme nedir? Öğrencinin kendi öğrenmesinin yönetim ve sorumluluğunu üzerine aldığı, zihinsel yeteneklerini kullanmaya zorlandığı bir öğrenme şeklidir. Soru 11. Göktürk uydusu ile ilgili neler söyleyebilirsiniz? Cevap, Türkiye'nin yer gözlem uydusudur. Soru 12. Koşullu uyarıcıyı nasıl etkili hale getirebiliriz? Cevap, organizmanın pekiştirilmesiyle. Soru 13. Türkiye'de en çok üretilen tarım ürünü hangisidir? Buğday. Soru 14. Müslümanların ilk kıblesi neresidir? Mescid-i Aksa. Soru 15. 2015 UNESCO Dünya Mirasları arasında alınan tarihi eserlerimiz nelerdir? Diyarbakır Surları, Hevsel Bahçeleri ve Efes Antik Kenti'dir. Soru 16. Eğitim nedir? Yeni kuşakların toplum yaşamında yerlerini almaları için gerekli bilgi, beceri ve anlayışları edinmelerine, kişiliklerini geliştirmelerine yardım etmedir. Soru 17. Öğretim programı ögelerinden iki tanesini söyleyiniz. Ders programı ve müfredat programı.
Soru 18. Kalorifer sistemi olan ilk saray hangisidir? İshak Paşa Sarayı. Soru 19. Bitcoin nedir? Sanal para birimi. Soru 20. Afrodisyas nerededir? Aydın. Soru 21. Ani harabeleri nerededir? Kars. Soru 22. Münazara nedir? Herhangi bir konu üzerinde zıt düşüncelerin karşılıklı olarak savunulmasıdır. Soru 23. Birleşmiş Milletler'in resmi dilleri nelerdir? Çince, İngilizce, Fransızca, Rusça ve İspanyolcadır. Soru 24. Nükleer Araştırma Merkezi nerededir? Sinop. Soru 25. Soruya yanıt ve karşılığa ne ad verilir? Cevap dönüt. Soru 26. Kuvvetler ayrılığı nedir? Kuvvetler ayrılığı veya güçler ayrılığı, devlet organları olan yasama, yürütme ve yargı güçlerinin birbirinden ayrılmış oldukları bir devlet yönetim modelidir. Soru 27. Öğrenme nedir? Tekrar ve yaşantı sonucunda bireyin davranışlarında meydana gelen kalıcı değişikliklere öğrenme denir. Soru 28. Ülkemizde tedavüldeki en son çıkarılan banknot para hangisidir? 200 TL. Soru 29. Mobbing nedir? Mobbing, bir grup insanın bir kimseye veya başka bir gruba sosyal kabadayılık yapması, Latince kökenli sözcük, psikolojik şiddet, baskı, kuşatma, taciz, rahatsız etme veya sıkıntı vermek anlamlarına gelir. Soru 30. Almanların yaptığı duvarın adı nedir? Berlin Duvarı. Soru 31. Drama yöntemini anlatınız. Bir olayın öğrenciler tarafından yaratıcılık, taklit yapma, davranışları yansıtabilme becerilerine dayalı olarak izleyiciler önünde tümüyle canlandırılmasıdır. Soru 32. İlk milli keşif uydusunun adı nedir? Göktürk uydusu. Soru 33. Problem çözmenin tanımı nedir? Problem olan durumun belirlenerek çözüm yollarının aranması ve problem durumunun aydınlatılması sürecidir. Soru 34. Çanakkale Savaşı'nda mayınları taşıyan gemi hangisidir? Nusret Mayın Gemisi. Soru 35. Gözlenebilir ve yenilenebilir şeylere ne denir? Davranış. Soru 36. Fırsat eşitliği nedir? Kadın erkek ayrımı yapılmaksızın herkesin aynı haklara sahip olmasıdır. Maddi imkanlardan yoksun bireylere yurt, kredi, burs vesaire yollarla gerekli yardımların yapılmasıdır. Soru 37. Uzaktan eğitimin sağladığı avantajlar nelerdir? Eğitimde fırsat eşitliği sağlar, fiziksel engelli öğrencilere eğitim olanağı sağlar, geniş öğrenen kitlelerine eğitim olanağı sağlar, yaşam boyu öğrenmeyi destekler. Soru 38. Bireyi iç ya da dışsal olarak harekete geçiren kavram nedir? Güdü. Soru 39. Gece ve gündüz sürelerinin eşit olduğu tarihler nelerdir? 21 Mart ve 23 Eylül tarihleridir. Yani ekinoks.
Soru 40. En çok petrol ihraç eden ülke hangisidir? Suudi Arabistan. Soru 41. Özetleme tekniği nedir? Masallar ve halk hikayelerinde, yani tahkiyeye dayalı anlatılarda sıklıkla kullanılan özetleme tekniği, tekrara düşmemek ve olay örgüsünden uzaklaşmamak için yeri geldikçe kullanılır. Soru 42. Nüfusu en az olan il hangisidir? Bayburt. Soru 43. Formal eğitim nedir? Planlı, programlı eğitime denir. Soru 44. Sanal para birimi nedir? Bitcoin. Soru 45. Pekiştirme nedir? İstendik davranışın tekrar edilmesi için yapılan faaliyetlere pekiştirme denir. Soru 46. Engelli olimpiyatlarına ne ad verilir? Paralimpik oyunları. Soru 47. Bloom taksonomisinin ilk basamağı nedir? Bilgi. Soru 48. 2018 yılında seçilen Rusya Devlet Başkanı kimdir? Vladimir Putin. Vladimir Putin. Soru 49. İletişimin iki unsuru nedir? Kaynak ve alıcı. Soru 50. Marifet iltifata tabidir sözünü açıklayınız. Kişilerin başarıları takdir edildiği ve karşılığı verildiği müddetçe daha iyi sonuçlar elde edilir ve başarıların devamı sağlanır. Çok kaliteli bir mal üreten kişi eğer o mala alıcı bulamıyorsa başarısının bir anlamı yoktur. Soru 51. Güney Kore'deki jimnastik şampiyonu kimdir? Ayşe Begüm Onbaşı. Soru 52. İnsanı eyleme geçiren içsel duygu nedir? Cevap güdü. Soru 53. İstasyon tekniği nedir? Bütün sınıfın her aşamada çalışarak bir önceki grubun yaptıklarına katkı sağlayarak bir basamak ileri götürmeyi, yarım kalan işi tamamlamayı öğreten bir yöntemdir. Soru 54. 2017-2018 Vefa Ödülü kime verilmiştir? Nurettin Topçu. Soru 55. 2017 yılında Fransa'da 75 kiloda şampiyon olan bayan güreşçi kimdir? Yasemin Adar. Soru 56. Enderun Mektebi nedir? Osmanlı Devleti'nin kudretini muhafaza etmek için nitelikli insan yetiştirmek amacıyla kurulmuş bir eğitim kurumudur. Bu okulun öğrencileri acemi oğlanlar arasından seçilirdi. Soru 57. Ülkemizde termalin en fazla olduğu bölge hangisidir? Cevap Ege bölgesi. Soru 58. Zıt panel nedir? Sınıf iki gruba ayrılır, lider seçilir. Sınıfın yarısı soru sorar, yarısı cevap verir. Süreç başlamadan her iki gruba da sınıfta 10-15 dakika hazırlık süresi verilir. Öğretmen iki gruba da bu sürede yardımcı olur. Soru 59. Yağış almasına rağmen orman olmayan bölgemiz hangisidir? Cevap Güneydoğu Anadolu bölgesi. Soru 60. Hizmet içi eğitim nedir? İstihdam edilmiş iş gücünün mesleğe uyum, meslekte ilerleme ve gelişim ihtiyaçlarını karşılayan her türlü eğitim öğretim faaliyetidir. Soru 61. Tuz Gölü'ne sınır olan iller hangileridir?
Ankara, Konya ve Aksaray illeridir. Soru 62. Ihlara Vadisi nerededir? Aksaray ili Güzelyurt ilçesi sınırları içerisindedir. Soru 63. Yapılandırmacı anlayış nedir? Bireyin nasıl anladığını ve öğrendiğini açıklayan bilginin doğasına ilişkin bir anlayıştır. Soru 64. Program geliştirmenin ilk basamağı nedir? Eğitim ihtiyaçlarını belirlemek. Soru 65. Sahurun bitip orucun başladığı zamana ne ad verilir? İmsak vakti. Soru 66. Fatih Projesi nedir? Fırsatları arttırma ve teknoloji iyileştirme hareketidir. Soru 67. Yaparak, yaşayarak öğrenme nedir? Kişi ne kadar çok duyu organını kullanarak öğrenmeye katılırsa o kadar kalıcı öğrenmeler gerçekleşir. Gezi, gözlem, drama, rol oynama vesaire gibi yöntem teknikleri bu ilkenin uygulamaya geçmiş halidir. Soru 68. Bolu'dan Artvin'e uzanan karayolunun adı nedir? Yeşil Yol. Soru 69. Güneşe en yakın gezegen hangisidir? Merkür. Soru 70. İnteraktif eğitim nedir? İnternet üzerinden okulunuza veya sınıflarınıza yardımcı olabilmek için kullanılan bir tür evinizde dershanelerdir. Soru 71. Karadeniz'e yapılan doldurulmuş yolun adı nedir? Yeşil Yol. Soru 72. Horon deyince hangi enstrüman aklınıza gelir? Kemençe. Soru 73. Piaget'in nesne devamlılığı nedir? Bir nesne veya kişinin görme alanının dışına çıktığında bile doğada yok olmadığının yani kaybolmadığının farkına varılması işlemidir. Soru 74. İşitme engelli müzisyen kimdir? Beethoven. Soru 75. ABD'nin açılımı nedir? Akademik becerilerin izlenmesi ve değerlendirilmesi projesidir. Soru 76. PISA nedir? PISA olarak kısaltılan Uluslararası Öğrenci Değerlendirme Programı adında Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü tarafından 1997'de geliştirilen uygulama, uluslararası çapta 3 yılda bir 15 yaşındaki öğrencilerin başarısını sınamaktadır. Soru 77. TBMM'nin açılışının 100. yıl dönümü ne zaman kutlanacaktır? 23 Nisan 2020. Soru 78. Rehberlik Araştırma Merkezi yani RAM'ın amaçları nelerdir? Temel olarak yönlendirme amacıyla çalışır. Aile çocuğunda bir eksiklik, örnek olarak dil gelişiminde gerilik, dikkat dağınıklığı, aşırı hareketlilik gibi sorunlar fark ederse doğrudan RAM'a ya da hastaneye başvurabilir. Soru 79. Türkiye'nin en doğu ili hangisidir? Iğdır. Soru 80. İletişim ögelerinden iki tanesini söyleyiniz. Kaynak ve alıcı.
Soru 81. Sahnelenen ilk tiyatro hangisidir? Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre adlı eseridir. Soru 82. Program geliştirmenin temellerinden iki tanesini söyleyiniz. Tarihi temeller ve felsefi temeller. Soru 83. Van Gölü'ne sınır iller hangileridir? Van ve Bitlis ili. Soru 84. Daimicilik nedir? Değişmeyen evrensel bilgi aktarımı vardır. Örnek olarak matematik ve dini verebiliriz. Bu ikisi değişmeyen ve evrensel bir yapıya sahiptir ve bilgileri sürekli sabit aktarılmaktadır. Soru 85. Ateşe verilen peygamber hangisidir? Hazreti İbrahim. Soru 86. Normal şartlarda doğacak olan bir bebeğin kız ya da erkek olma olasılığı yüzde kaçtır? %50. Soru 87. İnformal eğitim nedir? İnformal eğitim doğal ortamda kendiliğinden gerçekleşir. Yani bayramda bir babanın çocuğuna el öpmeyi öğretmesi yeri ve zamanı geldiği için kendiliğinden gerçekleşen bir eğitimdir. İnformal eğitim planlı ve programlı değildir. Soru 88. Örtük program nedir? Açık programda hangi bilgi, değer ve becerilerin niçin, nasıl kazandırılacağı net bir şekilde belirtilmiştir. Ancak okullarda açıkça belirtilmeyen ve yazılı olmayan, açıkça öğretilmeyen ama öğrenilen iletileri kapsayan bir programa denir. Soru 89. En küçük banknot hangisidir? 5 TL. Soru 90. Eğitim sadece resmi ve özel eğitim kurumlarında değil de evde, işte ve her yerde verilmesi ilkesi nedir? Her yerde eğitim. Soru 91. Canlı varlıklarına iki örnek veriniz. İnsan ve ağaç. Soru 92. Öğretim programları tasarımları nelerdir? Konu, disiplin, geniş alan, süreç, disiplinler arası. Soru 93. Ben merkezci ne demek? Kişinin kendi bakış açısıyla başkasının bakış açısı arasındaki farkı kavrayamamasıdır. Soru 94. Down sendromu nedir? Down sendromu, vücut hücresinde fazladan bir kromozom bulunması sebebiyle olan genetik bir durumdur. Down sendromu bir hastalık değildir ve kalıtsal değildir. Hamilelikte tesadüfen meydana gelir. Down sendromlu herkes farklı derecelerde öğrenme güçlüğüne sahiptir. Soru 95. Bebeklerin birbirinden habersiz ortak konuşması nedir? Kolektif monolog. Soru 96. OHAL'de atanan geçici yönetici kimdir? Kayyum. Soru 97. Atatürk Barajı hangi ildedir? Şanlıurfa ve Adıyaman illeri arasında bulunur. Soru 98. 2016'da uzaya fırlatılan Türk uydusu hangisidir? Göktürk uydusu.
Soru 99. Ölçmenin tanımı nedir? Bilinen bir değerle bilinmeyen bir değerin kıyaslanmasına ölçme adı verilir. Soru 100. Varlık fonu nereye bağlıdır? 12 Eylül 2018 itibarıyla Cumhurbaşkanlığına bağlanmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sormak istediğiniz soruları ve dinlemek istediğiniz konuları yorum olarak yazın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.